Windows 10 öncesi bilgisayarlarda bulunan, klasik, bilinen Windows fotoğraf görüntüleyicisi Windows 10, Windows 11'lere nasıl kurulur adlı içeriğimize hoş geldiniz. Herhangi bir resme tıkladınız ve resim bu şekilde Windows'un yeni fotoğraflar uygulaması ile açılıyorsa, açıklamalarda bağlantısını vermiş olduğum yazılımı indiriniz. Bu arada işlem yapmış olduğum bilgisayar Windows 10. Yazılımımızı açıklamalarda belirtilen bağlantıdan indirdik. İndirdiğimiz dosyaya çift tıklıyoruz, çalıştır diyoruz. Açılan bu pencereye evet diyoruz, tamam diyoruz ve çıkıyoruz. Ve herhangi bir resmimizin üzerine sağ tıklıyoruz. Özellikler ve buradan değiştiri tıklıyoruz. Ve az önce yüklemiş olduğumuz Windows fotoğraf görüntüleyicisi buraya geldi. Bunu seçiyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Uygula ve tekrar tamam çıkıyoruz. Ve resmimize tıklayalım. Artık resimlerimiz klasik, bilinen Windows fotoğraf görüntüleyicisi ile açılıyor. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak desteğinizi bekleriz. Başka içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.